Merhaba arkadaşlar, ben Aras. Bugün sizlerle birlikte hileli şöyle bir zombi oyuna karşınızdayım. Tabii çoğu kişiler bilir. Şöyle arkadaşlar, hileli bütün maksimumları yaptım. Birazcık yeni başlamıştım oyuna. Ne güzel arabalarla birlikte karşınızdayım. Devam gelmesi için abone olup like atmayı bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Biliyor musun şey? Arkadaşım 25 abone olmuş. Biz hala orada 23 gidiyoruz. Neyse. Boşver öyle. Şimdi yola çıkalım. Git diyelim. Hileli bir de. Ama gitmemiz lazım yani. Ben şuraya kadar gelmiştim. Oynuyorum. 6. gün. <laughs> Daha yeni başlamışım ben. Şöyle turboyu kullanalım. Yok yok. Şimdi kullanalım. Bazı zor yerler oluyor. Benzin de full valla. Geçeceğiz biz. En uzun yol şu son yol. İşte bakarak görebilirsiniz. Oo, benzini geçiyoruz. Bakalım. Evet, öbür benzinlik istifa. <laughs> Of, oha uçuyoruz lan. Birazcık da olabilir. Oha lan uçuyoruz. Arkadaşlar ben de götüme taktım iki tane dörtlü turboyu. Siz gidebilirsiniz o sırada. <laughs> Espriye bak. Espri mi diyorum, ne diyorum? Diyorum ekstra güç kendime. Yani şey roket demek istiyor galiba. Ne roketi be? Pervane. Üçüncü arabaya yaklaşıyoruz. Bunu da geçeceğiz. Üçüncü arabayı birazcık donuyor. Nedense ben de bilmiyorum. Keşke turboyu burada kullansaydım. Lan git. Git. Ya kıramıyor musun gerçekten? Hayır çok yavaş. Hayır durma orada. Hayır. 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 Öyle bir şey yok. Hayır. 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 Tamam. Yani arabanın içine ettiniz ya. Neyse. Evet. Gidiyoruz. Böyle salak zombiler var zaten. Oha. Şu bombaları ben bilmiyorum. Patlıyor. Nedense acaba? Birazcık açık mı görünüyor ekran? Neyse. Boş. Bir tane mermimiz var. Şöyle. Diyelim. Ben dedim ki diğerlerini hemen oynayalım. Şey oynamayalım diye birazcık sıkıcı olur. Birazcık ilerlemişim. Çünkü yine bok <laughs> Neyse. Şimdi şey ilk başta kırmızı bok gibi bir şey. Bir de o yüzden sinir olmak istemedim. Hemen gittim buraya geldim.
Öbür benzinlik. Kanki ya. Bu ne lan? Bu arada böyle şeylerin devamlı gelmesini için istiyorsanız. Bu arada Google Dünya'nın videoları gelecekti. Unutmuştum. Gelecek işte. Yarın gelir. Bu arada çok kar yağdı burada. Kar bekleniyor İstanbul'da yani. Burada çok yağacakmış. Gece şu anda gece yağmıyor. Oha, iki tane bomba. <laughs> İki tane bomba neden aynı anda patladı anlamadım, neyse. Galiba etkisinden yediler. Tamam, şehrin içinde neyse. Şimdi şöyle bir şeylerimiz var. Hadi benzin bitecek mi? Yok ya, dayanabiliriz. Oha, rekor bile yok ya. <laughs> Rekoru koymamışlar. O ya tükenmez gibi arkadaşlar. Yani <laughs> benzin tükenmez. Ve altta şu yuvarlak, küçük yuvarlak kısmında gözüküyor. Tükenmeyecek ama. Yani biz gelmiş olacağız bence. Böyle gözüküyor ama motor tükendi galiba. Ben öyle diyorum. Ya, binaların olmuş. Bu engelleri koyan kişiyi bir bulursam var ya ağzının içine edeyim. <laughs> Neyse, boşver. Kim koydu acaba? Zombiler koyamaz tabii. Onlar nasıl koysun onlar? Bu zombileri kim saldı bu şehre var ya. Neyse. Anlamışsınızdır. Geldik bile benzine. Oha. Kanka esseydin ya. O yeni benzine geldik. Bu arada size yeni arabayı görüyorsunuz zaten. Göstereyim ben yine. Neyse bir şey olmaz. Evet, yeni benzine geldik. Kardeşim yeni benzine. Ya hadi gel. <laughs> Geldik yine. Ya bu benzinlikte keşke araba açabilsek ya. Neyse açacağız. En uzun yolu araba açabiliyoruz. Şöyle kaç lira verdi bakayım. Oha. 4282 lira aldık. 2 dakikada. Evet. Dı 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 dı. Dın dın. Yani haritada birazcık ilerledik. Şu çarpı var ya, şu çarpıda helikopter var galiba. Ben öyle biliyorum. Garaj diyelim. Daha oynamayacağım. Bu arada videoyu bitirmeyeceğim. Şimdi şöyle değişik şeyler konuşayım. Şöyle. Evet, peçete.
Evet. Arabamız bence gayet güzel. Arabamız güzel yani. Evet, kaç tane araba var oyunda? 10 tane miydi ya? 8 tane mi? 9 tane miydi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aa, evet 10 tane var. Daha yok valla. Şöyle. Ben birinci araca gelmek istememiştim. Maksimum her şey. Şöyle. Şöyle. Böyle reklamlarda para alabiliyorsunuz ama ben video izlemeyeceğim. Tabii ki benim hileli. Her şey hileli. Biraz hilesiz mi? Neyse. Şöyle. Tekerleklerimiz bence gayet güzel oldu. Acaba şu var ya, benim en beğendiğim araba bu aralarından. Allah şey bu. Dur göstereyim. Bu olabilir galiba. Ya bu mu daha güzel? Bu mu? Ben Ferrari'yi seçiyorum. Bence Ferrari. Bence Lamborghini'ye hiç de benzemiyor. Neyse, başka markası da olabilir. Bence Ferrari ama. Evet, videomuz bu da kaldı. Bu da değil <laughs> aslında. Neyse. Şöyle maksimum şeylerimiz var. Ardına gelen tır transmisyon. Yanlış şeydi onun adı neydi? Hızı arttırıyor. Bu motor hızı arttırır ve yakıt ver geliştirir. Güzelmiş. <sighs> Şu benim en sevdiğim arabamdan zırh bu arada. Sizinki ne, yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de arabayı da yazın. Hiç yorum görmüyorum ama. Yakıt deposu. Evet, böyle <laughs> yapacaklar. Neyse. <clears throat> Bir tane arabada pervane mi olur ya? Pervane nasıl uçacak yani bilmiyorum. Buna da pervane takacağız. Buna pervane takmayacağız. Buna da takmayacağız. Buna değişik bir şey. Buna böyle böyle kare böyle bir şey takacağız. Biliyorum ben. Bunu unutmuştum. Buna da böyle şöyle şöyle ip bağlım gibi böyle yuva ters silindir gibi bir şey. <clears throat> Güzel yani. Bunu da göstereyim. Bu itfaiye. Bunu ne kadar takacağım bilmiyorum bunun da.
İtfaiye var ya, ne takabiliriz acaba? Neyse arkadaşlar, videomuz bu da kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu like ve abone olmayı unutmayın. İnşallah neyse boşver. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bu arada like atıp bildirimleri açın artık yani. Hep aynı abone kalırız. Ve görüşürüz. Kendinize iyi bakın.